Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Bugün Pubgnewstate'de sandık açılımı yapacağız. Oyunun verdiği tavuk paracıklarından 35 adet biriktirdim. Fakat kararsızım hangisini açsam diye. Bu sandığı doğrusu ben beğenmedim. Güzel gözüküyor bu fakat istediğim şeyler gene yok burada. Yoksa güzel emoji. Buraya bakalım. Aslında şu araba için açabilirim. Hadi görelim şansımızı. Birinci çöp. Bir 30'lu mu denesek acaba? Ya Allah ya Bismillah. Çöp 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 çöp. Bir araba verdi aslında ama istediğim araba değil. Yine de başarılı bence. Başka neyimiz var? 49 var burada. Buradan ne alsak acaba? Alttakilerin hiçbiri işimi görmez aslında. M4 deseni gereksiz diye düşünüyorum. Ama şu araba olabilir. Harika oldu. Envanterimize gelelim. <clears throat> Elbiseler hiç güzel değil ya. Hiç güzel elbise çıkmadı. Gözlük çok şekil ama. Bir kombin yapabilir miyiz? Pantolon tarzı bir şey yok fakat ya. Hiç yoktan iyi gene tabii ki de. Şuraya hemen şu Tesla'mızı koyalım. Dacia bir de Tesla. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Beğenirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum ve çekmemi istediğiniz videolar varsa da önerilerinize her zaman açığım. Herkese iyi günler.